Arkadaşlar ben Ömer HD, Gökhan Oyunlar'la birlikte ilk videomu çekeceğim.
Evet arkadaşlar, ben Gökhan.
Gökhan daha bir video çekti, sanırım falan çekti de Minecraft'ta ilk videosu olacak.
Ve ilk videom olarak arkadaşlar ben Gökhan Oyunda. Ömer işte.
Gökhan başladı oyun. Aa, çift seçmeyi unuttuk.
Aha düşüyorum. Ömer ağa takıldım iyi ki ha. Yavaş yavaş düşüyorum. <laughs>
Neredesin?
Ben yukarıdayım oğlum. Ağa takıldım.
Oğlum çift seçmeyi unuttuk. Çabuk gel aşağıya.
İnmeye çalışıyorum. İniyor. İndim.
Gökhan arkandayım, arkanda. Gel.
Gördün. Oğlum.
Peşime gel çabuk.
Geliyor. Atlığı nasıl aldın?
Sadece bunları bulabildim.
Allah belanı.
Gel. Oğlum burası ne biçim bir yer ya.
Bu ne oğlum? Hangi ormana girdik?
Gel.
Yürü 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 yürü. Devam. Ah. Çıktık. Bu nedir oğlum?
Neredesin?
Buradayım, önüne bak.
Gel. Bunlar sanki tanıdık geldi.
Aynen, değişik bir kere daha girmiştik ya. Ama o mu?
O çok dizmiş.
Eyvah.
Adam bir.
Ölmez oğlum, boşuna ne uğraş.
Gel gel.
Bekle oğlum.
Bekle. Ne?
Bekle.
Oğlum koşsana.
Koşuyorum. Ah, girdi el alemin evisinin içine. Tavuk aldım tavuğu. Ne işime yarayacaksa. Chest yok mu lan?
Sandık yok ya. Gökhan adam var gel.
He? Ne?
Lan öldüm ben.
Aldım adamın aklını şimdi. Ben o adamın var ya. Al uşak hepsini al. Uf, altın. Ananı satayım. Ömer. Aklımı alıyor adam benim.
Videoyu burada durduruyorum. İlk video biraz kısa oldu.
Evet.
Diğer ilk bölüm. Diğer bölümde atarım hemen ardından çekeyim. Abone olmayı unutmayın.
Güle güle.
Kendinize iyi bakın.
Güle güle kalın. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.